Ligin ikinci sırasında puan tablosuna baktığımızda hemen Fenerbahçe'nin bir puan gerisinde Galatasaray takımı yer alıyor. Yine Fenerbahçe gibi bir başlangıcı var Galatasaray takımının.
Evet.
İlk 6-7 hafta üstün bir performansı vardı. Hani rakiplerini çok fazla da zorlanmadan geçiyordu Galatasaray takımı. Gollü galibiyetler. Herkes bu takımın belki de sezonu 90 puanlara varan puanlarla bitireceğini konuşuyordu. Ancak ne olduysa 3-0'lık Ankaragücü mağlubiyeti ki Galatasaray'ın hani çok da fena oynamadığı bir karşılaşmaydı.
Galatasaray iyi oynadığı maçlardan bir tanesi.
Belki de kaybetmeyi pek fazla hak etmemişti ama 3-0'lık bir mağlubiyet aldı. Bundan sonra takımda hücum anlamında bir takım sorunlar oldu. İşte Baroş'un Fenerbahçe maçında sakatlanması, Nonda'nın takıma bir türlü monte edilemeyişi.
Ya da düşürülme işte aslında yani birinci santrafor olarak düşürülmediği için onu da hoca aslında bir bence ben her zaman öyle düşünüyorum.
Evet.
Mesaj vermek için de forvetsiz çıktığı maçlar var. Yani onda mesela hemfikiriz ikimiz de forvetsiz bir takımın sahaya çıkmasını çok mantıklı bulmuyoruz.
Evet. <clears throat> Bu sistem Luciano Spalletti'nin bir dönem Roma'da uygulattığı sisteme de benziyor ama tabii bu sistemi oynayabilecek takımlar zaten dünya üzerinde sayılı. İşte Barcelona gibi takımlar hani forvetsiz de çıkar.
Yani forvet
Çünkü çok iyi bir hücum hattı olduğu için, çok iyi bir orta saha olduğu için toplu hücum, toplu defansı yapabilen takımlar hani bunu başarıyla uygulayabilir ama tabii Galatasaray takımının öyle bir kadrosu yok açıkçası.
yapabildikleri için.
Çok defansif anlamda başarılı bir takım değil. Öndeki yıldızlarıyla sonuca gidiyor ama hani bu sistemin ileride de sorun açabileceğini düşünüyorum ben Galatasaray takımına.
Ya zaten hani savunmadaki şeyleri hani artık herkesin fikir olduğu şeyler. Yani o Gençler Birliği maçında Kahin'in kaçırdığı goller var. Bir hafta önce Antalya'nın attığı iki gol var. Birbirinin aynısı goller.
Evet.
Hani onları görünce zaten hani aşağı yukarı bir fikre sahip oluyorsun Galatasaray savunmasıyla ilgili. En başından beri öyle bir şey vardı. Yani Gökhan Zan transferi hani çok iyi bir transfer değildi. Bunlar hep konuşuldu da Gökhan Zan bonservisini iyi alınmış oyuncuydu ama Gökhan Zan iyi bir transfer değildi. Yani Galatasaray alternatif bir kadro yarattı ama orada o savunma dörtlüsündeki alternatif de çok iyi düşünülmedi. Ama bu zaten o eksiği görmüşlerdir. Muhtemelen bir transfer herhalde olacak. Öyle düşünüyorum ben.
Yani şu an için hani devre arası hani öyle bir söylenti yok ama Rijkaard'ın Emre Güngör'ü de pek fazla kadroda düşünmediğini görüyoruz.
De yani işte biraz şey var hani arkayı sağlam tutmayız nasıl olsa yukarı yani işte öyle olduğu zaman da maçı kendi şeyini alamıyorsun. Yani Ankaragücü karşısında daha iyi oynuyorsun ama skor 3-0. Çünkü her zaman gol atamama ihtimalin var. Hani onu Beşiktaş'a geldiğinde konuşacağız. Beşiktaş'ın o kadar puan toplamasının tek sebebi o. Hani Süper Lig'in formülleri var ya hani öyle iyi yaptığın şeyi yapıyorsun. Ama Galatasaray bir denge.
Evet.
Galatasaray onu yapacak bir takım. Onu Kasımpaşa yapar. Sadece hücum yapar. Kötü savunması vardır. Puan alır. Alabildiği kadar alır. Ama Galatasaray büyük takım yani.
hükmetmen lazım. Skoru alman lazım yani.
Zaten hani belki bu şekilde Süper Lig'i götürebilir. Yani GALATASARAY takımı şampiyon da olabilir ama tabii bu defansif açıdan zayıf takımların Avrupa'da da hani bir yerlere geldiklerini hiç göremedik açıkçası.
Ya her zaman öyle. Ya şimdi Atletico Madrid'de oynayacaksın. Diego Forlan var, Agüero var.
Evet, Agüero var.
Yani
Oldukça GALATASARAY takımına sorun açar.
orada sorun. Hatta Leo Franco açıklama yaptı yani. Atletico Madrid şey olarak görüyorum dedi. Favori dedi eski takımı için.
Ha, tabii orada biraz hani belki biraz duygusal,
Duygusal biraz da tabii şey sonra Rijkaard'ı da çok seviyorum falan gibi açıklamalar yaptı ama tabii sıkıntılar var böyle.
evet. Ama yine de GALATASARAY takımı ikinci yarının, ilk yarının son maçlarında bir hani toparlanma sürecine girdi. En azından hani puan anlamında bir toparlanma sürecine girdi. Son Antalya ve Gençler Birliği maçlarını kazanmasıyla birlikte Fenerbahçe'nin ensesinde yine.
Puan anlamında evet.
İkinci yarı hani çok da sanki böyle heyecanlı bir şampiyonluk yarışı olacak. Son haftalara kadar devam edecek. Her ne kadar Mustafa Denizli 30.
Olacak tabii.
hafta şampiyon belli dese de.
<laughs> Yani Mustafa Denizli öyle şeyleri seviyor da. Hani genel anlamda o beşli hani o yukarıdaki beşli muhtemelen zaten hani o kadar kalmayacak. Yani Bursa Kayseri girmez. Beşiktaş'a geldiğinde konuşuruz ama onun da ne kadar uzun soluklu bir orada olur ama Fenerbahçe ve GALATASARAY bu işte götürürler. Yani öyle bir durum söz konusu. O yüzden GALATASARAY da bu ligin hani her zaman zirvesinde Fenerbahçe'ye eşlik edecek takımlardan bir tanesi.
Evet.
Orada mutlaka olacak.
Fenerbahçe'nin fikstür avantajından konuştuk biraz. Hani GALATASARAY'da bu anlamda biraz dezavantajlı gibi duruyor. Çünkü hani Beşiktaş, Trabzon gibi, Kayseri gibi zorlu deplasmanları var GALATASARAY takımının.
Evet, evet, evet. Önemli deplasmanlara gidecek GALATASARAY'da. Evet.
Tabii artık ama hani ilk yarıda baktığınızda kendi sahasında
İşte onu diyecektim ben de. Kendi sahasında zaten puanları kaybeden bir takım. Doğru.
evet, kendi sahasında kaybetti. Hani deplasmanda mağlup olabileceği karşılaşmaları kaybetti aslında GALATASARAY takımı çoktu.
Evet, evet.
Kendi sahasında pek başarılı değildi. Belki de bu Fenerbahçe'nin arkasında kalmasının nedeni buydu.
Sebeplerinden bir tanesi o zaten.
Belki takım deplasmanlarda daha rahat mı oynuyor tabii. Bunu ligin ilerleyen haftalarında ikinci yarısında göreceğiz.
Ne olduğunu göreceğiz. Evet. Evet.